Sanki çoban var orada. Evet. Çoban yok.
Ne çok fena bir insan.
Çoban diye bir şey mi var?
Hiç kimseye uymuyor.
Nereden aldın ki Kerem?
Hiç kimseye uymuyor.
Marketten aldım.
Şimdi
Hmm.
Ama markete girmedim hiç.
şimdi nereye uyumuşlarını gözersem, şimdi yaramazlar.
Nereden aldın o zaman? Markete girmediysen.
Dışarıdan aldım işte.
Evet, kırtasiyeden aldı abisi.
Hiç oynamıyor.
Değil mi?
Yok bu işte ben abiyim.
Ha, Kerem mi? Sen mi abisin Kerem? Sen mi daha büyüksün, Aren mi büyük?
Ben büyüğüm.
Allah Allah. Aren kim büyük acaba?
Yandan ben daha büyüğüm.
Sen kaç yaşındasın Kerem?
2 yaşındayım.
Bacaklarını bir uzat bakalım.
3 yaşındasın. Bakalım kimin bacakları daha uzun acaba?
Benimki daha uzun boyu.
Hayır.
Ayınınki de küçük.
Hmm.
Bak.
Ne küçüğü baksana.
Evet, evet, evet.
Oh oh oh.
Doğru.
Bayağı uzamış Aren.
Yapıyor uzamadın.
Ne oldu? Bir şeyler mi oldu?
Yazılanları Aren değiştirdi.
Bir şeyler mi oldu? Ne oldu? Niye birden sinirleniyoruz Kerem?
Çünkü ayağım küçük olduğu için.
Ama Aren 5 yaşında oğlum.
Hayır, ben 5 yaşındayım.
Sen 3 yaşındasın.
Ben 5 yaşındayım, ayağım 1 yaşında.
Sen,
Tamam olsun, isterse 1,5 olsun.
olur mu? Oğlum sen 3 yaşındasın, Aren 5 yaşında.
Hayır, ben 2 yaşındayım, ayağım 1 yaşında. Ben büyüğüm daha.
Öyle mi? Tamam. Hmm. Öyle mi Aren acaba? Kabul ediyor musun Aren?
Senin kız arkadaşın var mı Kerem?
Ben kucak mı alıyorum ki?
Yani.
Ben yatağa koşuyorum, takla atıyorum.
Wow.
Ama takla atarsan düşersin.
Evet, tehlikeli olur.
O kadar değil.
Arenlerin kedisi var.
Birazcık geliyorum. Ben elimle fazla yaptırmıyorum.
Kerem. Arenlerin kedisi var. Aren'e sorsana kedinin var.
Öyle kendimi kontrol ettiriyorum.
Hmm. Kedinizin adını.
Ama taya ayağım küçük.
Tamam, Aren küçük olsun. Ama Arenlerin kedileri varmış bir tane, biliyor musun Kerem?
Sorsana adı ne?
Olmayacak.
Niye huysuz?
Aren kedinizin adı ne Aren?
Öf, yok yok yok.
Aren kedinin adı ne?
Püskül.
Püskül. Kerem sen onların kedi...
Bizim topuğumuz da yama.
Ne?
Bizim topuğumuz da yama.
Ben de şey gibi,
Paşa.
Yok, bizim topuğumuz da yama.
Yağma?
Evet, yama topu.
ben de şey gibi koltukta Oturuyorum.
Evet.
Durmadan çay içerim.
Keyif yapıyorsun. Öyle mi?
Sadece keyif yaparım.
Kerem de keyif yapıyor. Oo, baksana Kerem'in keyfine.
Sadece keyif yaparım.
Wow.
Bak bir keyif yapan
Kerem'in
Bak.
zaten.
keyfine bakar mısın?
Oyun oynamam, eve gitmem, oyuncakçıya gitmem, ondan sonra oyuncak almam, ondan sonra kanat yemem.
Aa,
Ne yersin sen?
neden?
Sadece otururum.
Aa, uslu uslu oturuyor bu çocuk o zaman.
Bebek olduğum için ben de otururum.
Evet. Öyle ne yapsın, bir yaşında olduğu için çocuk da oturuyor. Kerem dedi ki Aren bir yaşında.
Uy benim kaderime. Benim çocuğum baksana.
O zaman arkadaşlara ne diyoruz?
Evet. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ne şimdi diyecek misin
Bye bye.
Hoşça kal.
Bunlarla sen konuşma.
Hoşça kal.
El salla Aren, sen de el salla Aren.
Sen bunlarla konuşma. Sen bunlara kız.
Ha, aferin size.